Disk, emekli gazeteci ve yazar Uğur Mumcu hakkında konuşmalarını yapmak üzere gazeteci yazar Sayın Gürkan Hacır'ı konuşmasını yapmak üzere sahneye davet ediyorum.
Sevgili dostlar merhaba. Sağ olun. Ali Bey'i de görüyorum. Merhaba Sayın Vekilim. Değerli yöneticiler var. Emekli Sen'in de Genel Başkanı'nı az önce dinledik. Kendisine de merhaba diyorum. Süleyman Şahin bizi çağırdığı zaman koşa koşa geliyoruz. Kartal Postası'nda da çağırıyordu sağ olsun. Eksik olmasın. Kendisine çok teşekkür ediyorum. Görev sayıyoruz ve çıkıp geliyoruz. Şimdi buraya sevgili dostlar, sabah izleyen oldum bilmiyorum. Halk TV'deki programı yaptık. İzlediniz mi? Tamam. <laughs> Ondan sonra oradan çıktım. Şahkulu Sultan Vakfı'nın bir daveti vardı. Bugün 24 Ocak olması dolayısıyla oraya gittik. Orada bir konuşma yaptık. Canlarla beraberdik. Ve oradan da buraya koşa koşa geldik. Şimdi orada Şahkulu'nda yaptığımız toplantıda Uğur Mumcu'yu ve gazeteciliğini anlattık. Ve Türkiye'de işlenen siyasal cinayetleri konuştuk. Dostlarla dertleştik. Onların soruları oldu. Onlara dilimiz döndüğünce cevap vermeye çalıştık. Şunu en son soru cevap bölümünde bana sordukları bir soruyla başlayayım. Bir tane ablamız çıktı ve bana dedi ki biz bu küresel oynanan oyuna nasıl ayak direyeceğiz, nasıl direneceğiz, ne yapacağız dedi. Ben de dedim ki yani bu zaten toplantı bitmek üzere, şu son dakikalarda cevap verilecek bir konu değil bu. Çok uzun bir mesele. Buna hemen cevap veremem. Ama şu kadarını söyleyeyim, örgütlenmemiz lazım, örgütlenmeliyiz dedim. Şimdi şunu görüyorum ki çok net olarak görüyorum. Süleyman Bey de burada bizim her yıl davet ediyor, her yıl Kartal'a geliyoruz. Bir başka çatı altında da olsa bizleri topluyor. Bir araya geliyoruz. Ama örgütlenmenin adımlarını Kartal'da da olsa atıyor. Emekli Sen'i de bu anlamda ben ilk kuruluş aşamalarını hatırlıyorum. Bugüne gelmiş olmasını çok önemsiyorum. Çünkü örgütlü toplumu kaybettiğimiz için bugün başımıza gelen felaketleri yaşıyoruz. Sevgili dostlar, örgütlü toplumu kaybettiğimiz için yaşıyoruz. Örgütlü toplumu kaybettiğimiz için bu bir avuç çetenin yaptığı uygulamalara maruz kalıyoruz. Şimdi bugün 24 Ocak Önemli bir gün. Demokrasi tarihimiz açısından da önemli bir gün. Gazeteci, aydınlanmacı, büyük Atatürkçü Uğur Mumcu'nun ölüm yıl dönümü. Uğur Mumcu bugün katledilmişti. Ama 24 Ocak, tabii bir başka anmayı da yapmadan geçmeyelim. Gene Türk Sosyal Demokrasi tarihine ismini yazmış olan merhum İsmail Cem'i de buradan rahmetle analım. İsmail Cem'i de kaybettiğimiz gündür bugün. Gene bir başka fundamentalist teröre kurban giden bir başka polis şefi Gaffar Okan da vardı. Gaffar Okan da bugün de yaşamını yitirdi. Onları da anmış olalım. Ama konumuz Uğur Mumcu. Şimdi sevgili dostlar, Uğur Mumcu'yu dönemi, yani 1993'ün 24 Ocağı Uğur Mumcu'nun suikasta uğradığı gün, o günleri hatırlayan dostlarımız, abilerim, burada benden yaşı büyük olan dostlarımız hatırlayacaklardır. Seri bir siyasal cinayetlerin son halkasıydı. Hatırlayacaksınız. 24 Ocak 1993, ben de o zaman Ankara'daydım. Karlı bir gündü. O karlı bir günde patlayan bombanın sesini Ankara'da hemen herkes duymuştu. Bir anda kulaktan kulağa yayılmıştı ve hepimiz irkilmiştik. Ama doğrusunu söylemek gerekirse her gün yeni bir aydınımızın cinayetiyle sarsılmaktan artık alışkanlık haline gelmişti o günlerde. Hatırlayalım. 1990'ın Eylül'ünde başladı. 1990'ın Eylül'ünde başladı. Turan Dursun cinayetiyle başladı. Sonra Bahriye Üçok'la, Muammer Aksoy'la devam etti. Arada Çetin Emeç var. Bütün bu aydın cinayetleri 3 yıla sıkıştı. Ve 1993'ün Ocak ayında Uğur Mumcu'nun katledilmesiyle zirveye ulaştı. Daha sonrasından Sivas'ı göreceğiz. Biz bir yıl sonra Gazi'de taranan kahveleri göreceğiz. Yani Türkiye kanlı bir kuşağa girmişti 1990 yılıyla beraber. 93 yılı bunun zirvesiydi. Şahkulu'nda anlattım. Burada da bir kez daha yinelemek istiyorum. 1990 yılında Turan Dursun'un öldürülmüş haldeki naaşı diyelim, bir kamyonetin arkasına konmuştu. Milliyet Gazetesi'nde o günkü o fotoğraf gözümün önünde sevgili dostlar. Yani onun katledilmesine göz yumanlar onun cenazesine de saygı duymamışlardı ve bir kamyonetin arkasına atmışlardı. O kamyonetin arkasına atılmış fotoğrafta Milliyet Gazetesi'nde yayınlanmıştı. Ve cenazesini hatırlıyorum. Turan Dursun'un cenazesi çok az sayıda insanın katılımıyla defnedilmişti.
Ama durmadılar. Siyasal suikastler devam etti. Çünkü o kuşak öyleydi. Aydın olmanın diyetini o yıllarda ölümle ödetiyorlardı. Şimdi zindanla ödetiyorlar. O yıllarda başlayan o halka halka cinayetler devam etti, etti ve 24 Ocak günü Uğur Mumcu sokağında katledildi. Evinin önünde katledildi. Ve o gün sevgili dostlar, bilmiyorum o gün Ankara'da olan var mıydı aranızda? Ben o gün Ankara'yı gördüm. Cenaze törenini ben gördüm. Gerçekten şu kadarını söyleyebilirim. Evet, sevgili başkan da oradaymış. Türkiye çok büyük cenazeler gördü. Çok büyük cenaze törenleri gördü. Ulu Önder Atatürk'ün cenaze törenini bugün arşivlerden izleyebiliyoruz. İnsanlar İstanbul'dan Etnografya Müzesi'ne götürülürken bile ağlayan, gözyaşı döken, sokaklarda ağlayan insan görüntülerini izliyoruz. Türkiye büyük cenazeler gördü ama Uğur Mumcu'nun cenazesi gibi bir cenaze görmedi. O günkü Ankara'yı tarif etmek için kelimeler yetersiz kalır. Çünkü bir ucu Gazi Mustafa Kemal Bulvarı'nın ta başındaydı. Diğer ucu yani Maltepe Camii'nin önündeydi. Diğer ucu ta Kızılay'a kadar uzanmıştı. Ben öyle görkemli bir cenazeyi yıllar sonra geçtiğimiz yıl 20 kiloluk bedeniyle kuş gibi kalmış olan minik evladımız Berkin Elvan'ın cenaze töreninde gördüm. Berkin Elvan'ı da yaklaşık 2 milyon kişi uğurlamıştı. Şunu demek istiyorum. Uğur Mumcu aydın kişiliğiyle, laik kişiliğiyle hepimize bir önder olmuştu. Öldükten sonra da bu aydınlığını yaşatmaya devam etti. Ama sevgili dostlar, biz gazeteciler olarak, televizyoncular, araştırmacılar, aydınlar, bu konuda kalem oynatan insanlar olarak Uğur Mumcu çok daha fazla şeyler bizim için ifade ediyor. Çok daha fazla şeyler ifade ediyor. Neden? Bu güzel ortamda, bu güzel yemek atmosferinde sevgili sanatçı dostlarımızı da görmüşken lafı fazla uzatmayacağım ama kısaca şunu söylemek istiyorum. Uğur Mumcu benim için bugünleri anlama kılavuzu olarak söylüyorum. Çünkü Uğur Mumcu yazdığı yazılarla, özellikle son bir yıldaki yazdığı yazılara bir dikkat edin. Yani 1992'deki yazdığı yazılar, bu arada UMAK Vakfı'na buradan da teşekkür ediyorum. Uğur Mumcu Araştırmacı Gazetecilik Vakfı. Onun bütün kitaplarını, bütün yazılarını topladı ve çok güzel bir şekilde yayınladılar. Bu yayınladıkları kitaplardan birkaçını aldığınız zaman hem tarihsel perspektifte Türkiye tarihini göreceksiniz, Türkiye'yi anlayacaksınız. Hem de bugün başımıza gelenlerin ne demek olduğunu göreceksiniz sevgili dostlar. Bugün başımıza gelenler. İşte bugün Amerika ve Arabistan'ın ortaklığında yapılan iktidar oyunlarını göreceksiniz. Rabıta örgütünü göreceksiniz Uğur Mumcu'nun yazdıklarında. Derin devletin kirli operasyonlarını göreceksiniz. Uğur Mumcu bunları tek tek yazdı. Biz daha adını bile bilmezken Abdullah Çatlı ismini 1992'lerde, 91'lerde Uğur Mumcu yazıyordu. Mehmet Özbay sahte kimliğiyle geziyor diyordu. Biz daha o yıllarda bilmiyorduk. 3 yıl sonra tanışacaktık Abdullah Çatlı'yla. 1996'larda Susurluk'ta tanışacaktık. Ama Uğur Mumcu 90'lardan itibaren onların takibini yapıyordu, yazıyordu. Yani devletin dehlizlerine girmişti. Ve bana kalırsa bir gazeteci olarak bunu söylüyorum. Onun ışığından aydınlanmış bir gazeteci olarak söylüyorum. Uğur Mumcu erken yazılar yazıyordu. Erken yazılar demek zamanından önce yazılan yazılardır. Ve devletin derinliklerindeki o sinir uçlarına dokunuyordu, o noktalara çomak sokuyordu. Uğur Mumcu hayatıyla ödedi bu cesur tavrını, korkmadı. Belki aslında korkmadı demek çok doğru değil. Sevgili Aziz Nesin'in çok güzel bir lafı vardır. Onu da burada sizlerle paylaşayım. Aziz Nesin'e diyorlar ki korkmuyor musun bunları yazmaktan? Bize de bana da sık sık sevgili izleyicilerimiz, okurlarımız, arkadaşlarımız, dostlarımız diyor ki korkmuyor musun? Ben de bu Aziz Nesin'in hikayesini söylüyorum hep. Korkuyorum ama korka korka yazıyorum. Korka korka söylüyorum. Korkmak insani bir duygudur. Belki Uğur Mumcu da korkuyordu ama Uğur Mumcu geri adım atmıyordu. Cesaret başka bir şeydir çünkü. Korkmak insani bir duygudur ama cesaret başka bir şeydir. O cesurca bildiklerini söylemekten geri adım atmıyordu. Bugün biz Uğur Mumcu'yu çok arıyoruz ve ben hep kendi kendime şu soruyu soruyorum. Acaba Uğur Mumcu şu anda yaşasaydı neyi yazardı? Neyle uğraşırdı? Kiminle uğraşırdı? Ve başına neler gelirdi? Bugün hiç şüpheniz olmasın sevgili dostlar, Uğur Mumcu eğer yaşamış olsaydı uğraşacağı yer söylenen saray olurdu herhalde. Uğraşacağı dosyalar, yolsuzluk dosyaları başta olmak üzere uluslararası suça bulaşmış iktidarın dosyaları olurdu. Ve bugün Uğur Mumcu hiç şüpheniz olmasın, Cumhuriyet Gazetesi Genel Yayın Yönetmeni Can Dündar'ın önüne gelen MİT tırları dosyasını gözü kapalı yayınlardı. Gözü kapalı yayınlardı.
Bu vesileyle 1905'te 6'da başlayan gazetecilere yönelik saldırıları, suikastleri, ta tür ve şekil değiştirerek devam eden ve ta Can Dündarlara, Erdem Güller'e kadar uzanan bu gazetecilere, aydınlara yönelik saldırıları, suikastleri bir kez daha hatırlatıyorum. Bu saldırılarda, suikastlerde yaşamını yitirmiş tüm değerlerimize, Türkiye'nin tüm yetiştirdiği entelektüel, aydın, münevver, adına her ne koyarsanız koyun, o büyük değerlerin önünde saygıyla bir kez daha eğiliyorum. Onları Uğur Mumcu'nun şahsında saygıyla selamlıyorum. Onlar iyi ki varlar, iyi ki var oldular, iyi ki geri adım atmadılar ve bize bu aydınlık yolu bıraktılar.
Biraz önce bize vermiş olduğu doyurucu bilgilerden dolayı Sayın Gürkan Hacır Büyüğümüzü sahneye davet ediyorum.
DİSK'e bağlı Emekli Sen İstanbul 2 Numaralı Şube Başkanı Mehmet Güneş. Araştırmacı gazetecilik gerçekten çok önemli bir şey. Bu konuda verilen emekleri yadsımamak lazım. Çok, yani toplumu yönlendiren haberlerdir, iletişimdir. İletişim olmadığı yerde toplum aydınlanamaz ve dolayısıyla yapılmış olan emeğe çok büyük saygı duyuyoruz. Bundan dolayı Emekli Sen adına bu belgeyi vermekte teşekkür ederim ve ben onur duyuyorum.
Günlerin bugün getirdiği baskı, zulüm ve kanlı. Günlerin bugün getirdiği baskı, zulüm ve kanlı. Ancak bu böyle gitmez, sömürü devam etmez. Ancak bu böyle gitmez, sömürü devam etmez. Yepyeni bir hayat gelir bizde ve her yerde. Yepyeni bir hayat gelir bizde ve her yerde. 1 Mayıs, 1 Mayıs, işçinin, emekçinin bayramı. 1 Mayıs, 1 Mayıs, işçinin, emekçinin bayramı. Devrimin şanlı yolunda ilerleyen halkların bayramı. Devrim.